Çift U Çiftliği'nden herkese selamlar dostlar. Öncelikle üç dört gündür video paylaşamıyorum. Yani bunun için kusura bakmayın. Burada farklı gündemler söz konusu oldu. Hatta bu videomuzla da ilgili bir konu. Çok detayına girmeyeceğim ama karşıma çıkan bir fırsat var dostlar. Dolayısıyla bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. Bu fırsatı değerlendirebilmek adına da şu an çok lafı uzatmadan mevzuya gireyim direkt. Bu fırsatı değerlendirebilmek adına da şu an içinde bulunduğumuz altı dönümlük zeytinliğimi satmaya karar verdim. Şöyle bir durumumuz var. Bu fırsat diye belirttiğim konuyu tabii şu anda hani çok detayına girmeyeceğim bunun. Çünkü yani olup olmayacağı şu anda şey e, tamamen hani buranın satılıp satılmamasıyla e, bağlantılı ilerleyecek. Bu fırsatı değerlendirebilmek adına da yaklaşık bir on beş gün, e, hatta yaklaşık değil yani beş Kasım'a kadar bir mühlet e, tanındı. Bir şekilde o parayı toparlayabilmek için. Ve şu anda e, bu zeytinliği beş Kasım'a kadar, bugün ayın on dokuzu, on dokuz Ekim, beş Kasım'a kadar satmam gerekiyor dostlar. E, tabii nasip kısmet bu işler. Neyse yine uzatmayayım. E, bu içinde bulunduğumuz e, zeytinlikte yaklaşık yüz on üç tane ağaç var dostlar. E, bunlardan birkaç tanesi delice. Onun haricinde bir iki tane de e, bademimiz var burada. Acı mı tatlı mı bilmiyorum açıkçası. Hani gelip burada ilgilenmeye de zamanım olmadı. Zeytinlerimiz e, arka tarafta, şimdi az sonra zaten içeride gezeceğiz. Önceki videolardan da bilen dostlarımız vardır. E, Edremit tipi, yani yağlık e, zeytin. on iki on üç yaşlarında ağaçlarımız var. E, onun haricinde geçtiğimiz yıl biliyorsunuz e, bu hasat sonrasında e, ufak çaplı bir şey yapmıştım. Bakım yapmaya çalışmıştım. Dallarda çok fazla e, şey vardı. Bakımsızdı yani bayağı bakımsızdı. E, aralamalarını yapmıştım. Aralamalar güzel oldu, fena değil. E, bu yıl yine yapılacak. Hatta e, eğer hani takip eden dostlardan e, hani araziyle ilgilenenler çıkarsa eğer bir şekilde hani bu yılki aralamayı ben ücretsiz olarak isterlerse e, gerçekleştirebilirim. Geçen yıl aralamamızı yapmıştık. Onun haricinde işte bu biliyorsunuz hani çevrelerine çukurlar açıp bir şekilde kompost gübremizi vermiştik ve biraz da solucan gübresiyle kök civarına takviyede bulunmuştuk. Ağaçlarımız tabii ki geçen yıla göre daha iyi ama aralama sonrasında yani ciddi bir aralama yaptık. Çünkü gerçekten bizden önce böyle iyice birbirine geçmiş dallar ve şey haline gelmişti. Yani e, iyice bakımsızdı ve dolayısıyla biraz e, ciddi bir aralama yapmak durumunda kalmıştık biz de. Hani asıl verim bir sonraki yıla muhtemelen devrediyor olacak burada. Bir şekilde e, durumumuz bu dostlar. Ve dediğim gibi eğer on beş gün içerisinde satılmazsa e, yani proje iptal olacak büyük ihtimalle. Bu anlamda paylaşmak istedim. Zaman zaman soran dostlar oluyordu zaten hani hem Instagram'dan hem e, YouTube'da yorumlardan. E, yani bir şekilde ilgilenenler olursa diye sizlerle de paylaşmak istedim ki keza e, işte hani Tayfun abiler, Denizler falan hani onlarla da konuştuk. Onlar da e, bir yandan çalışmalara başlıyorlar.
Şimdi fiyat olarak az önce söyledim mi hatırlamıyorum. İnanın kafam çok yoğun. Şu üç dört gündür çok ciddi şey oldu. Hani rakamı da söyleyelim. Ee, söylediysem de ikinci baskı olacak artık. Rakam beş yüz elli bin lira dostlar. beş yüz elli bin lira e, bu arazi için, bu bulunduğumuz lokasyon için, işte köye yakınlığı, uzaklığı, büyüklüğü için e, uygun bir rakam diyebiliriz. E, neyse hani komşulardan göstermeyeyim ama yan tarafımızda mesela bizim e, boş tarlanın yan tarafında küçük bir zeytinlik vardı biliyorsunuz. Yani orası bir dönüm ve şu anda yüz otuz bin lira isteniyor. Yani dolayısıyla söylemiş olduğum rakam gerçekten uygun bir rakam. Ki e, yani benim diğer taraftaki fırsat için de tam başa baş gibi geliyor aslında. Ama gerekirse hani ufak bir e, pazarlık durumu da olabilir. E, ciddi ilgilenen dostlar olursa. E, bunun haricinde biliyorsunuz hani biz en son işte belki tarlayı icara verebilirim gibi bir gündem vardı. Eğer zaten öyle bir şey olursa, yani buranın satışı o zaman söz konusu değildi. Öyle bir durum yoktu. E, o şekilde bile hani görüştüğüm birkaç komşuyla yani icar pazarlığının içine, fiyatının içine bir şekilde bu zeytinliğin sürülmesini de konuşmuştuk. Yani e, ben burada hani bu beş yüz elli bin lira, ha bu arada şunu da söyleyelim. Şimdi üzerinde e, zeytinler mevcut ve tam artık hani hasat zamanı. Yavaş yavaş toplamaya başlayanlar var hatta civarda. Yani e, eğer bu satış gerçekleşirse ben üzerindeki yani tek bir zeytine dahi e, dokunmam. Hani alan kişinin kendi hasadı olur. <coughs> Ve e, son olarak e, şu an altında oturduğum biliyorsunuz büyük bir e, zeytin var. Bunun gibi üç tane e, var arazide. Yani bunlar bayağı hani e, yaşını almış artık oturmuş ağaçlar. Bunlar zaten her yıl e, çok ciddi şekilde e, zeytin veriyorlar. Maşallah diyelim. İnşallah alan kişiye de e, hayırlı olsun diyelim. Genel olarak durumumuz böyle dostlar. Ee, ekleyeceğim bir şey. Şimdi az sonra bir zaten şeyi de göstereceğim. Etrafı da göstereceğim. Bu arada arazimizin konumu Bergama ile Kınık arasında, hep bahsediyorum bulunduğumuz köyde. Az sonra köyü de göstereceğim. Köye mesafesi yaklaşık beş yüz metre. Hatta bu muhabbeti isterseniz gezerken devam edelim. Şimdi hem gezelim hem size biraz genel bilgi de vereceğim. Arazimizde boş alanımız çok fazla. Yani şurada görüyorsunuz. Şu bölge tamamen hani sıfırdan zeytin dikilebilecek bir bölge. Buradan aşağıya kadar da gidiyor hatta. Şöyle göstereyim. Şu tarafa doğru devam ediyor. Ee, yani buraya da ciddi anlamda bir ağaç girebilir. Hatta zeytinliğin içerisinde de boş yerler var. Ee, oralara da girebilir. Yani takriben bir doksan ağaç, belki yüz ağaç civarında dikim yapılabilir. Yeni dikim yapılabilir. Şimdi şu köşe noktaya gidebilirsem size oradan yol durumunu bir göstereceğim. Evet, zaten arka tarafta görüyorsunuz. Burası orman yolu. Ama gayet de e, düzgün bir orman yolu. Ve dolayısıyla e, dileyen dostlar hani kendi şahsi binek araçlarıyla arazinin içine kadar ulaşabiliyorlar. Zaten bu yolun, hatta şöyle geçelim. Hatta dışarı çıkalım.
Evet, bu yolun alt tarafı da bu şekilde devam ediyor. Hatta yine buradan devam edelim. E, bu yolda bizim köye kadar gidiyor dostlar. Burada şeyden bahsedelim. E, zaten sol tarafı e, ormanlık. Bizim zeytinlik burada kaldı içeride. Burada bir orman yolu var. Zeytinliğin arka tarafında yine bir orman yolu var. Bu da bizim arka taraftaki o boş parça tarla dediğim yere doğru e, uzanıyor şuradan. Yani iki cephesi yol şeklinde düşünebilirsiniz. Bu arada yol demişken hani ev yapılabilir mi falan gibi durumlar var. Açıkçası hani e, çok detayını bilmiyorum ama hani zeytinliklerde biraz açıkçası sıkıntı oluyor. E, şöyle görüyorsun, yani resmi ev sıkıntı oluyor. Hani bir bağ evi gibi e, küçük bir şey ya da bir konteyner gibi belki düşünülebilir. Ama tabii yine hani araştırmakta fayda var. Ben yanlış bilgi vermiş olmayayım. Şimdi şu karşı tarafta da bizim köyü görüyorsunuz zaten. Yani köye hemen yakın mesafede. Ve bu alt taraftaki yol da e, buradan bizim evin önünden, evin arkasından geçen yola gidiyor. E, yani köyün hiç içine girmeden de köyün paralel yolundan, dış yolundan buraya kadar gelinebiliyor. Zeytinliğe kadar. Bu yol zaten şey, hani sıkışık basık bir yol. Dolayısıyla kışın da yani yağmur çamur olsa bile e, normal binek araç gelebiliyor dostlar. Evet, şu an zeytinliğin giriş yerindeyiz. Girişimiz bu şekilde. E, yani yarın öbür gün tabii daha güzel hani kapı mapı bir şeyler yapılabilir. O alacak kişinin hani bütçesiyle, durumuyla alakalı bir durum. Sınırımız da buradan yol kenarından e, yolun bittiği o köşe noktaya kadar devam ediyor. İçeriye gireceğim tekrar. Şimdi öncesinde şu yolu göstereyim size. Yani yol nereye çıkıyor onu göstereyim daha doğrusu. Evet, buradan yol gördüğünüz gibi aşağıya iniyor. Şuradan şu şekilde kıvrılıp köyün arkasından ta köyün girişine kadar devam ediyor dostlar. Köyümüz karşı tarafta ve bizim evde şurada görüyorsunuz. Burada hani daha oturmuş ağaçları görüyorsunuz. Bölge zeytin için güzel bir bölge. Ee, zaten civarda fazlasıyla zeytinlik mevcut. Ve bu arada bulunduğumuz noktada şuradan soldan birinci değil ikinci bizim tarlanın girişi. Şimdi içeri girelim, biraz da orayı görelim. Şu an yoldan girdik içeriye. Ee, zeytinliğimiz burası dostlar. Buradan gördüğünüz gibi e, ağaçlarımız mevcut. İrili ufaklı. Ve şu yan sırayı görüyorsunuz. Burası da bir sıra böyle komple boydan boya zeytin e, dikilebilecek mesafede. Yani tam hani sınıra en yakın nokta, şu parmağımın elimin hizası gibi düşünün. Buradan sona kadar bir sıra daha zeytin gidebilir. Onun haricinde şu şekilde gördüğünüz ortada belli yerlerde e, boşluklar var. Yani şurada bir ağaç var, arkasında var, orada var. Şöyle, şöyle. Ama şurada yok. Mesela bunun gibi boş alanlar var. Yine keza bu tarafta da aynı şekilde. Ee, arkada var. Bunun hizasında yok. Buraya bir tane gelebilir. Bu köşeye bir tane gelebilir falan. Yani arazinin içinde yaklaşık bir doksan civarı, yüz civarı belki ee, ek ağaç dikilebilir.
Ağaçların durumu bu şekilde. E, bu sene zaten hani ma- maalesef yağışlardan dolayı ve biz de hani yazın sulayamadığımız için zeytinlerimiz biraz ufak e, ve hani ilk bölümde bahsetmiştim. Aralamanın ardından da e, verim biraz daha tabii e, düşüyor ama hani ona rağmen güzel zeytin yapan şeylerimiz de, ağaçlarımız da mevcut. E, üzerlerinde zeytinlerimiz mevcut. Bu arka tarafta az önce yine bahsetmiştim deliceler var diye. Burada birkaç tane delice var. Arka sıraya doğru gidiyor. Ki keza e, bu sırada da dikim yapılabilir bir sıra var. Yani şuradan e, şöyle şu hizadan bir sıra dikim gerçekleşebilir. Bu yine büyük ağaçlarımızdan bir tanesi. E, yani burada zeytinler fazlasıyla mevcut. Bu ağaçlar hiç boş geçmiyor. Her yıl e, maşallah bir şekilde dolduruyor. Yukarılara kadar da gidiyor yine aynı şekilde. Şimdi sınırdayız. Köyü görüyorsunuz. Az önce de göstermiştim. Köye oldukça yakın. Yine boşluklar burada da mevcut. Görüyorsunuz buraya iki tane, hatta belki üç tane e, ağaç dikilebilir. Ara sıra içindeki boşluklara. Ve ağaçlarımızın genel durumu da bu şekilde dostlar. Yani ben açıkçası eğer böyle bir hani fırsat durumu çıkmış olmasaydı, kafamı iyice böyle bir karıştırmasaydı, hani bu zeytinliğe dokunmayıp bir iki yıl içinde e, çok güzel bir hale getirmek gibi bir niyetim vardı. Ama biliyorsunuz hep yani maddi durumlar e, birçok şeyi e, engelleyebiliyor ve şu anda açıkçası benim durumum da öyle. Ya burada görüyorsunuz yani bunlar mesela e, hiçbir şekilde e, şey yapılmadan, e, <laughs> hani su verilmeden ve mevsimin kuraklığıyla kendiliğinden yetiştirdiği zeytinler. Hani biraz bir bakımla gerçekten e, çok daha güzel bir hale gelebilir dostlar. Ve dediğim gibi hani aralamaları da biraz yapınca açıkçası ağaçlar e, biraz daha kendine geldi. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha da güzel olur. Olacaktır yani inşallah. Buradan gidersek yan tarafta tarlalar başlıyor ki bu tarlalar zaten bizim aşağıki tarlalara doğru uzanan tarlalar. Ee, şu bölge. Zaten buradan sonra da zeytinlik başlıyor. Bu da e, komşu halanenenin e, zeytinliği. Yani burayı bir ada gibi düşünün. Yani bu adacığın bir başlangıcı, bir köşesi burası bizim e, zeytinliğin olduğu yer. Diğer köşesi de zaten bu zeytinliğin arkasında bir küçük parça zeytinlik var. O bizim e, ormancılarla gelip de yan tarafta görünmüştür belki. E, küçük böyle ufak üç dört yaşında zeytinlerin olduğu bir e, yer var. Onun arkasında da bizim e, son parça, boş parça dediğimiz tarla var ve o tarafta zaten yine ormana dayanıyor. Yani hani belki bilmiyorum, ilerleyen zamanda ilgilenen dostlar olursa bu parçaları komple değerlendirebilir. Hatta e, zaman içerisinde muhtemelen ben oradaki e, şeyi de, küçük parçayı da elden çıkarma durumum olabilir maddi durumlar sebebiyle.
Ve işte burada bademlerden bir tanesi burada, burayı hiç gelemedik. Hatta ben burada açıkçası badem olduğunu bile unutmuştum. Mesela bir tane, hatta ben <laughs> dönerken bunları da bir e, toparlayayım götüreyim. Burada da hatta armut mu acaba, ne bu bilmiyorum. Bilen dostlar vardır. Ee, bir tane de böyle bir ağacımız var. Ben hatta şimdi e, şu kırdığım şey, e, kopardığım bademi bir kırayım bakayım nasılmış. Evet, bademimiz tatlıymış dostlar. Bayağı da güzelmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Hatta üstünde kalan bademler de e, yine ben onları ellemeyeyim. Eğer bir on beş gün içinde e, satılacak olursa bademler de alan kişiye olsun diyelim. Buradan devam edelim. Yine bu sıra e, bir sıra zeytin dikimine elverişli. Hatta dibe sınıra doğru da e, bir sıra daha çıkabilir burada. Çünkü bayağı bir mesafe var. Burada genişliyor biraz. Şöyle göstereyim. Yan tarafla da payı var. Yani bir sırada şuradan girebilir zeytin. Ki gayet de güzel girer aslında. Buradan geliyor ve arka taraf zaten dediğim gibi bizim o dar orman yolu. Diğer taraf köye doğru giden tarafsa büyük orman yolu. Bu arada bu ağaçta az önce altında ilk videonun başında çekim yaptığım ağaç. Geçtiğimiz yıl en güzel verimi bu ağaç vermişti. Ya yine görüyorsunuz hani zeytinler maşallahı var. Ee, ve yani bayağı bir dolu. Ve yine dediğim gibi yani sıfır bakımla. E, dolayısıyla buradaki diğer ağaçların oturması halinde çok güzel verim elde edilebilir inşallah. E, alacak olan kişiye de şimdiden hayırlısı olsun diyelim, hayırlı olsun diyelim. Zeytinliği gezdikten sonra şimdi tekrar ilk başlangıç noktasına geldim dostlar. Ee, konu kısaca bahsettiğim şekilde bu şekilde. beş Ekim'e kadar zamanımız var. beş yüz elli bin liraya e, bu zeytinliğimizi e, satma niyetindeyim. Hayırlısı diyelim. Yani e, olanda da olmayanda da hayır var sonuçta. E, az önce bahsettiğim gibi hani yan taraf hala nenenin zeytinliği. Onun arkasında küçük parça bir, bir dönümlük zeytinlik var. Ve arkasında da e, bizim boş tarla e, dediğim e, bu ormanı, hatta onun linkini aşağıya koyarım yine. O orman temizliği için içinde bulunduğumuz tarla var. Yani burasını böyle bir ada gibi düşünebilirsiniz. Yani burayı değerlendirmek isteyen dostlar olursa da hani bizim diğer komşularla da konuşuruz. Zaten o küçük parça satılık az önce söylemiş miydim bilmiyorum. Ee, yani belki hepsini birden değerlendirilebilir. Toplamda yaklaşık burası on beş dönüm civarında bir yer yapıyor. Evet dostlar, durumumuz bu şekilde. Yani hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. İnşallah önümüzdeki günlerde bakalım eğer bu planladığım şekilde devam edebilirse süreç, sizleri de bu hani yani bu fırsat dediğim konuyla ilgili de bilgilendireceğim zaten mutlaka.
İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bana ulaşmak isteyen dostlar olursa eğer hani Instagram hesabımı hep zaten aşağıda kenarda yazmaya çalışacağım. Ee, öncelikle Instagram'dan ulaşabilirler. Yani e, ya bir şekilde e, mutlaka dönüş yaparım. Yorumlardan da dönebilirsiniz dostlar. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. E, alana da satana da her zaman hayırlısı olsun diyoruz. İnşallah bizim için de öyle olur. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar ve bu arada e, önümüzdeki günlerde belki birkaç gün daha hani bu işin koşturmacasıyla ilgili yoğunluk olabilir. Videolarda bir süre aksama olabilir. Kusura bakmayın. Ha, bu arada iyiyim. Sağlığım yerinde. Ee, Instagram'dan özellikle yazan dostlarımız olmuştu. Çok teşekkürler. Her şey yolunda. Herhangi bir yaramazlık yok. Hatta inşallah daha iyi olması için e, çaba sarf ediyoruz. Kendinize iyi bakın dostlar. Hakkımızda hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.